Evet canlar, beşinci fasikülümüzün ikinci bölümündeyiz ve koşullu olasılık başlığını inceleyeceğiz. Ama incelemeden önce olasılık başlığını bir hatırlatalım, tekrardan küçük bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz ki onuncu sınıfın bir konusuydu ama unutmalar olmuştur diye küçükten bir hatırlatalım istedik. Şimdi bir deneyin tüm sonuçlarının oluşturduğu kümeye biz örnek uzay diyoruz. Örnek uzayında bir alt kümesine olay diyoruz. Yani buradaki örnek uzay dediğimiz bizim aslında tüm sonuçlardır, tüm durumlardır. Ee, örnek verecek olursak bir zar atıldığında bunun örnek uzayı altı tanedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmak üzere. Ee, örnek uzayın her bir alt kümesine de olay denir. Yani bir gelmesi bir olaydır, iki gelmesi bir olaydır. Ama onun bir bütünü örnek uzaydır bizim için. Bir olayın gerçekleşme değerinin sıfır ile bir aralığında ve sıfır bir de dahil olmak üzere e, gösterilmesine bu olayın olma olasılığı deniyor. Yani buradan şunu anlıyoruz biz. E, bir olayın gerçekleşme olasılığı sıfır ile bir arasında olacak. sıfır ile bire de eşit olabilir anlıyoruz. A olayının olasılığı P A ile gösteriliyor. Yani bu fonksiyon ile gösteriliyor. Eş olumlu bir örnek uzaya ait A olayının gerçekleşme olasılığı A olayını temsil eden kümenin eleman sayısının örnek uzayın eleman sayısına oranı olarak hesaplanır. Yani canlar bakın, biz olasılık fonksiyonunu hesaplarken istenen olay bölü tüm durumdur aslında bu. Bunu böyle de e, aklınızda tutabilirsiniz. Yani diyeceğiz ki istenen olay, bizden istenen olay, mesela bir zar atıldı, iki gelme durumunu soruyorsa bizden istenen olaydır bu. E, alt taraftaki örnek uzayda tüm olayların sayısı olacaktır. Bunu asla unutmayalım. Yani aslında olasılığın genelini bu şekilde çözmüş olacağız. Koşullu olasılıkta da e, bunun benzerini yapacağız. Şimdi bir olayın olasılığı en az sıfır, en çok bir olur demiştik şurada da. Yani sıfıra eşit olduğunda o olayın imkansız olduğundan bahsediyoruz. Mesela şöyle diyelim, bir zar atılıyor, zarın tura gelmesi. Bu imkansız olaydır. Ee, bir olduğunda da bu kesin olaydır canlar. Yani şöyle düşünün, mesela hileli bir para var diyelim elimizde. Ee, bu paranın her iki yüzü de tura olsun. O parayı attığımızda tura gelmesi kesin bir olaydır. Bunu da böyle bilelim. Evet, şimdi tabii ki bizim ayrık olaylarımız ve ayrık olmayan olaylarımız var. Şimdi ortak elemanları olmayan kümeler ile temsil edilen olaylara ayrık olaylar diyoruz. İki olayın ortak elemanı varsa biz bunlarda ayrık olmayan olaylar diyoruz. Mesela e, ayrık olaya bir örnek verecek olursak, şimdi bir zar atılıyor diyelim. Bir zar atılıyor. E, diyelim ki Tek veya çift gelme olasılığı dediğimde canlar bunlar ayrık oluyor değil mi? Neden? Sen bir zarı attığında tek sayılar neler olabilir? bir, üç, beştir. Çift olması da iki, dört, altıdır. Yani bakın istenen olaylar ortak elemanı olmadığını görüyorsunuz. Onun için de biz bunlara ayrık olaylar diyoruz. Fakat e, ortak elemanı olursa da ayrık olmayan, ona da bir örnek verelim. E, ayrık olmayan olaya da bir örnek verelim. Yine bir zar atılıyor diyelim. E, tek veya asal sayı e, olma olasılığı diyelim. Şimdi tabii ki tek dediğimiz durumlar bir, üç, beşti canlar. Asal olma olasılığı da ikidir, üçtür, beştir değil mi? Asal sayılarımız da bunlar. Bakın bunlar e, zarımızın üzerindeki tek sayılar. Bunlar da zarımızın üzerindeki asal sayılar iki, üç, beş. Gördüğünüz üzere bu iki olayda da ortak eleman olduğu için biz bunlarda ayrık olmayan olaylar diyoruz. Şimdi bakın A ve B olayları ayrık ise A veya B olayının gerçekleşme olasılığı bu olayların olasılıklarının toplamıdır. Yani canlar bakın şurada bir zar atıldığında e, tek veya çift gelme olasılığından bahsetmişiz bakın gördüğünüz gibi. Bunların olma durumlarını topladığınızda direkt olasılığı bulmuş oluyorsunuz. Fakat burada şuna da değinelim. E, şimdi kümelerden hatırlayın. Kümelerde şöyle bir durumumuz vardı canlar. Hem de onu da hatırlatmış oluruz. Şimdi A birleşim B kümesinin eleman sayısını bulurken kuralımız şuydu canlar. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı, e, buradan neyi çıkartıyorduk biz? Kesişimlerini çıkartıyorduk. Bunun sebebi de şundandı. Hemen şöyle hatırlatalım. Şimdi şurası A kümesi, şurası B kümesi olsun. Canlar A kümesinin eleman sayısı burasıdır. Daha sonradan da B kümesinin de eleman sayısı burasıdır. E şimdi biz tararken şu kesişim kısmını iki kere taradığımız için fazladan almış olduk. Onu bir sefer çıkartıyorsunuz. İşte birleşim e, eleman sayısı gelmiş oluyor. E, onun için de şimdi bakın burada ayrık olaylar dediğimizde e, bunu kümenin kuralı gibi de düşünebilirsiniz. Bu arada veya demek de hatırlayın kümelerde biz veya e, temsil olarak böyle gösteriyorduk. Birleşim işareti veya demektir. V demek de kesişim işaretidir. Bunları da mutlaka bilin canlar. Hatta mantık konusunda da e, çok benzerler semboller birbirine. Şu veya kavramıydı, şu V kavramıydı. E, böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi bakın e, A veya B'nin olma olayını, yani bu olayı bulurken bakın ne yapıyormuşuz? A'nın olma olayı ile B'nin olma olayını topluyoruz. Şimdi ben şöyle diyebilirim. Aynı buradaki kümelerdeki gibi A veya B'nin olma olayını, e, oluşma olayını şöyle yazabilirim. Yani kümelerdekinin aynısını. A'nın olma olayı artı B'nin olma olayı ve bunlardan ne çıkartacağız? İkisinin ortak olma e, koşulunu çıkartacağız. Yani şurası P olacak. Kesişim B demiş olduk. Şimdi dikkat ederseniz ayrık olmayan olaylar dediğimizde kesişimlerinin, ortak elemanlarının olmadığını biliyoruz yani ayrık olaylarda. Değil mi? Öyle tanıtmıştık. Ortak elemanları olmayan. Yani o zaman burası bir ayrık olaysa kesişimleri sıfır olacaktır. Kesişimleri sıfır olduğunda da bakın elimizde kalan A'nın olma olayı artı B'nin olma olayı. Fakat ayrık olmayan olaylarda, yani bakın şuradaki ayrık olmayan olaylarda buranın sıfır gelmeyeceğini biliyoruz. Onun için de yani burası gelmiş olacaktır. Sen hangi koşulda olursa olsun bu kuralı bil. Bu kuralı bil ki e, sonrasında kesişimleri sıfır çıkıyorsa zaten buraya direkt sıfır yazarsın. Ama ortak elemanlar iki geliyorsa buraya iki yazarsın. Onun için bu kuralı bilmende fayda var. Şimdi A olayı ile A üssü olayı ayrık olaylardır. Yani bunlar aslında biri A, biri de tümleyeni gibi düşünebilirsiniz canlar. Yani biri olma olayı, birisi de olmama olayı gibi düşünebilirsiniz. Bakın bu olma olayı ile olmama olayını topladığınızda daima bir geldiğinde bilin. Mesela bir atıcı var diyelim, hedefi vurma olasılığından bahsedelim. Mesela diyelim ki e, bu hedefi vurma olasılığı olsun, bu da hedefi vuramama olasılığı olsun. Mantıken şöyle diyebiliriz. E, atıcı hedefi bir bölü üç olasılıkla vurabiliyorsa vuramama olasılığına da iki bölü üç diyeceğiz ve toplamlarına baktığınızda da bir olduğunu görmüş olacaksınız. Ama canlar dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle şu kısmı asla unutmuyorsunuz. Hatta bunun notunu e, kitabınızın üstüne alabilirsiniz. Evet, şimdi koşullu olasılık. Olasılığı hatırlattık. Tabii ki koşullu olasılık var. Aslında koşullu olsa olasılıkta da farklı bir durum yok. Yani sen ne zaman bir olasılık sorusu görürsen aklında hep şu kural kalacak. Bak şuradaki, yani bütün olayı bize anlatan durum budur canlar. Genelinde biz bunu kullanacağız. Yani istenen olay bölü tüm olay. Bizden ne istenmiş? Tüm olay nedir? Ona bakacağız. Bakın şimdi A ve B olayları E örnek uzayında eş olası iki olay ve B'nin gerçekleşme olasılığı da sıfırdan büyük olmak üzere demiş. Bakın sıfıra eşit olmayacak. Ee, B olayının gerçekleştiği bilindiğine göre A olayının gerçekleşme olasılığına A'nın B'ye bağlı koşullu olasılığı, yani A'nın B koşullu olasılığı ve bu şekilde göstereceğiz. Yani burada demek istediğimiz bakın şudur.
Aslında yine şunu şu gibi düşünebilirsiniz canlar. Yani bu kural kafanızı karıştırmasın. İnanın sorularımıza geldiğimizde aslında hep aynı şeyi yaptığımızı göreceksiniz. Yani bunu da aklınızda şöyle tutabilirsiniz. İstenen bölü tüm olay diye de aklınızda tutabilirsiniz. Yani e, şimdi hemen peşinden bir örnek göstereceğim ama şu olayı bir anlayalım. Bakın B dediğimiz gerçekleşmiş olan, yani biz o durumun gerçekleştiğini biliyoruz. A dediğimizde gerçekleşmesi istenen, yani bizden istenen olay. Bunun da olduğunu biliyoruz. Mesela bir örnek verelim. Bir zar atılıyor. Şimdi bir zar atılıyor, peşine şu koşulu koşuyor canlar. Zarın üst yüzeyine çift sayı geldiği bilindiğine göre. Bak adam sana koşulu koşuyor orada. Diyor ki sen zarı atıyorsun tamam. Ama diyor ben sana şöyle bir koşul sunuyorum. Diyor ki üst yüzeyine çift geldiğini bileceksin diyor. İşte bu gerçekleşmiş olan bir olay. Yani biz çift geldiği olayını gerçekleşmiş olarak biliyoruz. Sonra da devamını şöyle getiriyor. Üst yüzünün dört olma olasılığı. İşte gerçekleşmesi istenen, yani dört gerçekleşmesini istiyor. Bizden istenen olay da bu gelmiş oluyor. Yani şu kuralı ezberleyebilirsin ya da bunu direkt aklında istenen bölü tüm olay diye de aklında bulundurabilirsin. Gerçekten e, kazanım sorularımıza, pekiştirmelerimize geldiğimizde aslında genelinde bu olayı yaptığımızı göreceksiniz. Burada sadece koşullu olasılıkta şunu ayırt etmeniz isteniyor aslında. Şimdi biz desek ki size bir zar atılıyor desek, bir zar atılıyor dediğimizde canlar siz burada altı tane tüm olay olduğunu bilirsiniz değil mi? Zarın üst yüzüne gelebilecekler bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani tüm olayın senin altı olmuş oluyor. Fakat bir zar atılıyor. Bir zar atıldıktan sonra da üst yüzüne, üst yüzüne gelen sayının çift olduğu biliniyor dediğinde işte bu koşullu. Yani şimdi bir zar atılıyor dediğinde burada bir koşul yok canlar. Bir zar atılıyor. Sen bunun altı tane yüzü olduğundan altı farklı durumun geleceğini biliyorsun. Ama burada koşul belirtmiş bakın mesela bir zar atılıyor demiş. Üst yüze gelen sayının çift olduğu biliniyor. Koşul diyor ki sen zar atmışsın tamam ama diyor üst yüzüne çift geldiğini biliyoruz diyor. Burada işte artık tüm durum altı olmuyor. Burada sen üst yüze gelen sayıların üç tane olduğunu bildiğin için burada tüm durum üç gelmiş oluyor. Sorunun devamında da dört gelme olasılığı kaçtır dediğinde işte senden istenen olay dört gelmesi olayı. dört gelme durumu da bu üç seçenekten bir tane olacaktır ve bunun cevabı bir bölü üç olacaktır. Ama yukarıdakinde mesela bir zar atılıyor.
dört gelme olasılığı nedir dediğinde de bakın dört gelmesini istiyoruz değil mi? Bizim bu tüm durumumuzun içerisinden şunu istiyoruz. Yani bir durum istenen tüm durumda altı tane, burada da bir bölü altı geliyor. İşte bunun farkı bu kadar. Aslında bakın her ikisinde de aynı şeyi yapıyoruz. Sadece birisinde koşul sunduğu için eleman sayımız birazcık daha azalıyor. Diğerinde de koşul sunmadığı için biraz daha eleman sayımız fazla. Ama yine kural istenen e, durum bölü tüm durum diyeceğiz. Şimdi bakın hemen peşinde bir örnek var. Örneğin bir çift zar atıldığında üst, e, üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre. Canlar şimdi bir çift zar atılıyor derse farklı, atıldığında üst yüze gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre demesi farklı. Yani eğer soru buraya kadar olmuş olsaydı bu normal bir olasılık olacaktı. Ama soru bunun tamamı olursa da bu bir koşul. Koşul ne? Üste gelen sayıların aynı olduğu koşulunu vermiş sana. Sen eğer ki şu sarıyla olan yere kadar soruyla karşılaşırsan şunu söyleyeceksin. Hocam bir zar atıldığında altı durum var. İki zar atıldığında kaç durum olur? Şöyle düşünün. Bir zarda altı durum varsa diğer zarda da altı durum olacak. altı kere altı otuz altı durum olacak. Yani şöyle düşüneceksin. Bir tane zar attığımızda altı tane olay var. İki tane zar attığımızda çarpı altıdan otuz altı durum var. Niye çarpı hocam? Niye artı koymuyoruz araya? Şundan dolayı canlar, bunu da iyi öğrenin lütfen. Ee, biz bu konuda çarpı dediğimiz durum, bakın çarpı dediğimiz durum bitmeyen durumlarda. Biz bitmeyen durumlarda araya çarpı koyarız. Artı dediğimiz durumda biten durumlar arasına koyarız. Tamam mıyız? Mesela bir olayı inceledik, bitti. Başka bir durum inceleyeceksin, araya artı koyuyorsun. Ama bir durumu incelerken durum daha bitmiyor. Farklı bir duruma geçiyorsan da araya çarpı koyacaksın. Mesela ben iki zar atıyormuşum değil mi? Bir tane zardan altı seçenek geliyor. Durumum daha bitmedi. Niye iki zar atmam isteniyor? İkinci zarı da attığımda altı tane seçenek geldiği için, durum bitmediği için araya çarpı işlemi koyduk. otuz altı durum. Sen şimdi şöyle e, mesela otuz altı e, eğer sarıyla olan yere kadar soru olsaydı tüm durumun otuz altı olacaktı. E, ikisinin de iki iki olma durumu bir tane olduğu için de bir bölü otuz altı diyecektin. Fakat adam sana artık gelmiş burada bir koşul koştuğu için koşullu olasılığa dönmüş bu. Ama yine aynısını yapacaksın. Yine aynı kural var. Sadece dediğim gibi tüm olaydaki eleman sayıların azalıyor.
Üst üste gelen sayıların aynı olduğu bilindiğine göre, yani senin evrensel kümen tüm durumun birazcık daha daraldı artık. Bakın burada tüm durum otuz altı tane değil. Bunu yazdığımızda bakın altı tane tüm durum gelmiş oluyor. Yani tüm durumu alt tarafa yazdık. Bizden istenen ne canlar? İkisinin de iki iki. Yani bizden istenen durumda bu altı tane elemandan bir tanesini istediği için de bir eleman dedik ve cevabımız da bir bölü altı gelmiş oldu.